Selamünaleyküm. Bugün Baymak Baxi kombinin çalışma metodunu göstereceğim. Bazı kullananlar bilmiyor. Haliyle bizde de çok çeşit çıkıyor. Bazen biz de araştırdığımız oluyor. Hemen ben direkt mevzuya gireyim. Kaloriferi, sıcak suyu nasıl çalışıyor? Videoyu atlamadan izlerseniz umarım size yardımcı olur. Şimdi görüldüğü üzere panelde sol tarafta sıcak su çeşme işareti var. Burada Eco modu, normal mod. Sağ tarafta da kalorifer modu var. Hemen onun üzerinde kapatma açma butonu var. Buradan sıcak suyu ayarlıyoruz. Evet. Sağdaki görüyorsunuz aşağı doğru düşürüyor. Sol taraftaki yükseltiyor. Bunu yaklaşık 40-45 arası yaptığınız zaman hem banyo almak için hem mutfakta kullanmak için gayet idealdir. Onun dışında buradaki tuşlar da bu kombi biraz yorgun olduğu için tuşlara biraz zor basıyor. Bakın Eco modunu aldı. Eco modu biraz daha tasarruflu demek, ekonomik mod. Tam detaylarını vermiyorum. Siz de araştırabilirsiniz. Genel manada çalışma metodunu anlatacağım. Hemen kalorifere geçeyim. Kaloriferde en sağda hemen soldaki artı butonuna bastığınızda 40-45 arası 70'e kadar çıkıyor. Kombinin modeline göre değişir. Bakın bu kombi 85'e kadar çıkıyor. Bazıları 90, bazıları 70 değişiyor. Onun dışında siz kaloriferi kullanmayacaksınız diyelim. Hemen gösteriyorum. Şimdi bunu 42'ye getirdik. Ben burada bir petek temizliği yaptım. 40'ta nasıl çalışacak onun verimini bekleyeceğim. Göreceğim birazdan. Bunu kapatmak istiyorsanız şu kapatma butonu var. Aynı kumandadaki gibi. Zaten görünüyor. Buna kuvvetli biçimde basıyoruz. Evet. Kapandı. Tekrar bastık. Evet. <coughs> İki kere basınca kalorifere geçiyor. İlk basışta sıcak suya geçiyor. Tekrar üçüncüye bastığımızda ise kombiyi kapatıyor. Yani bunun sadece sıcak suyunu kullanmak istiyorsanız buraya basılı tutuyorsunuz. Önce off tuşunu görüyorsunuz. Ardından tekrar basıyorsunuz. Kombi tekrar kendine geliyor. Gördüğünüz gibi sıcak su 39 derecede. Şu anda kalorifer devre dışı. Tekrar bunu almak istiyorsanız bir kere daha basıyorsunuz. Çekiyorsunuz. Gördüğünüz gibi petek yandı. Olay bu kadar.
Anlaşılmayan bir şey olursa yorumlarda yorumlarınızı bırakın. Yalova çevresine hizmet vermekteyim. Şehir dışından arayan arkadaşlar olursa yorumlarda yardımcı olurum. Kanalıma destek için abone olursanız sevinirim. Hepinize hayırlı günler dilerim arkadaşlar.